Beni niye tek başıma bıraktınız? Durmuyor ki yerinde tut. Ben tutamıyor muyum bunu ya? Dönercilik zormuş arkadaşlar. <laughs> Bir anda çıkacağım, bunu fırlatacağım ona göre. Ya buraya fırlatacağım, şuraya netle. Arkadaşlar hamurumuzu açtık, çok uzatma. Ben mi yiyeceğim? Allah! Konserve dışını biraz yiyeyim. Şimdi sizi öyle bir yere getirdim ki bildiğiniz tüm dönerleri unutun. Şu an Altın Sofra'dayız. Kırlangıç AVM'nin tam karşısındayız. Göreceğiniz, duyacağınız lezzetlere hazır olun. Bugün yeni bir deneyim, yeni bir serap. Hazır mıyız? Sade dönerimiz hazır. Afiyet olsun. Ustam ne istenmişti? Bir porsiyon kavurma hemen geliyor. Veganlar aç kaldı, aç. Bakın şimdi size göstereceğim. Seçeneğimiz bol yani, rahat olun. İzmir köfte, ada pilavı, bakla, ıspanaklı krep, fırın makarna, burger köfte, kavurma, soslu tavuk ve tavuk baget. Bir de lahmacuna bakmayalım mı ya? Hadi gidelim. Usta kolay gelsin. Ve hazır mıyız? Allah! Düşünün ki dürümünden pidesine, lahmacunundan sulu yemeğine, çorbasına tatlısına kadar her şey burada. Altın Sofra'da damağınıza göre lezzet, gönlünüze göre hizmet alabileceğiniz bir sofra. Allah! Lahmacun yandı. Gidiyor bu. Geri gidiyor. Aa, ilk defa lahmacun yaptım. Hötürdetme zamanı bak. Duyuyor musun? Çıtır çıtır. Lahmacunun üzerine hoş geldiniz. Müthiş. Müthiş. Altın Sofra'nın katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programımızın 20. bölümüne hoş geldiniz. O zaman ne sorular sorduk, ne cevaplar aldık, izleyelim görelim. He? Şimdi sana şöyle bir sorum olacak. İlk insan nereden gelmiştir sence?
İlk insan.
Hı hı.
İnsan Kızılderililer bence.
Kızılderililerden önce yok.
Vardır tabii ki.
Mesela kim olabilir? Yamyamlar var.
Yamyamlar şimdi yamyam onlar. Bence şeye bağlanıyor bu. Arizona.
<laughs> Ne alaka Arizona? İlk insan Arizona'dan geldi.
Bence.
Bölümün başlığı bu alt başlık olarak koyalım.
Arizona. Arizona'yı bilmiyor musun? Amerika'da.
Arizona nerede?
Amerika'da.
Amerika'nın neresinde?
Arizona kertenkeleleri vardır biliyorsun. Sen bilmiyor musun?
Avını etkilemeye çalışanları bilirim.
Sevgilisine cilve yapan Arizona kertenkelesini.
Bir hareketini verir misin bana onun?
O yok. <laughs> Lütfen hayır. Ya şimdi yaparım da o mesela şimdi sevgilisi kayanın üstünde o da böyle sürükleniyor. Hü.
Peki o zaman sana bir soru. Ay neden gündüz görünmez?
Çünkü
Ay neden görünmez gündüz?
bulut var bugün. Mesela
Bulut var, anladın mı?
ay güneşe aşık olduğu için.
Ne alaka?
Tabii ay güneşe aşık, bugün sen çık diyor, gece ben çıkayım.
İnanılmaz bir Aşık Veysel tavrı. İşini, ismini söylemeden anlat.
Tak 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 tak, göğsümüzü aldık, attık, pas verdik, bitti.
Görüşürüz. Hadi gidelim. Makara zaten.
Nerede yayınlanıyor?
Şimdi sorum şu. İlk insanlar nereden gelmiştir sence?
Hazreti Adem babamız ilk insandır, Hazreti Havva ilk insandır. Onlardan sonra biz yaratıldık.
Diyorsun. Daha öncesi yok mu?
Daha öncesi yok tabii ki.
Peki sence ay neden gündüz gözükmüyor?
Aniden gündüz gözükmüyor. <laughs> Güzel soru, hiçbir bilgim yok. Gece karanlığında çıkar, gündüz çıkmaz yani. Allah'ın yarattığı şekil bu, yaratılış bu.
Sonuçtan diyorsun.
Yaratılıştan dolayı.
Soramadığımız, anlamadığımız soruları hemen tabii Allah'a... İşini, ismini söylemeden anlatır mısın?
Satış, pazarlama, kelime, konuşma.
Güzel, güzel. İşin nedir peki?
Seyyar esnafım.
Ne güzel, harika. Neyin katkılarıyla? Soru sormamı istiyor gibi baktılar. Ama şöyle oldu bak. O yüzden <laughs> soramadım. İlk insan nereden gelmiştir?
Ama öyle teknolojimiz yok bizim.
Ya kimisi Hazreti Adem'den dedi, kimisi Ay'dan dedi.
Biz Girit'ten geldik buraya.
Ben ilk insanı bilmem diyor. Arizona'dan geldiğimizi söyleyenler var.
Vallahi ilk defa hiç duymadım ben. <laughs>
Uydurdular bence. İşinizi ismini söylemeden anlatabilir misiniz?
Arıza işi yapıyorduk. Ayvalık'ın şeyini ne söyleme diyorsun?
Ne malzeme kullanıyordun mesela?
Elektrikli. <laughs>
<laughs> Olmadı değil mi?
Olmadı, olmadı.
Peki son bir sorum var. Abi sizce ay gündüz neden yok?
Ay da var, gündüz de. <laughs>
Ne istersen görürsün diyorsun.
O sana bağlar. Görmek istediğin gibi görüyorsun bazı şeyleri.
Doğru.
Gerçekten.
Ay düşüyordu. <laughs> Nasılsınız? Abi ilk insan sence nereden gelmiştir?
Ben mi?
İlk insan.
Bilgiden Adem Ata'dan geliyor. Adem Ata'dan bizim babamız Adem Ata. O da topraktan yaratıldı. Eskiden melekler vardı. Meleklere dedi ki Cenab-ı Allah dünyanın dört tarafından dedi birer kısım toprak öyle hani insandan kimi sarı olur, kimi kara olur, kimi ak olur ya.
Gençler gelin. Şeyler soralım.
Efendim?
Evrim teorisini kabul etmiyor mu?
Bak sana soruyor.
Ha.
Evrim teorisini kabul etmiyor musun?
Evlilik şerefsiz mi? Kabul eden değil mi? <laughs> Nerede buldun ya? Yok mu piyasada?
Adem'le Havva.
Adem'le Havva'dan değil de diyor, biz insanlar diyor evrimleşerek dünyaya geldik.
Şimdi
Abi şey de diyorlar ama maymundan geldiğimizi de söylüyor.
maymunun sahibi kim? Maymunun sahibi kim?
Allah.
Ege kim yarattı? Balığı kim yarattı? Balık nereden geldi?
Çok teşekkür ederim abi katıldığın.
Teşekkür ederim. Ben de
Ne demek diyor maymun. Bunlar diyor. Maymun kimin? Kimin bu maymun diyor. İntihar etmeye gidiyorum.
<laughs> Bir deneyelim.
Ben yine cevap vermeyeyim.
Bir soruyu sorayım.
Sor.
İlk insan nereden gelmiştir sence?
Maymun canım, evrim teorisi diye bir şey var.
İnanıyorsun. Şu karşıdaki oturan dayıya gitsene. Ve tokat dalar sana. Deminden beri maymunu tartışıyoruz. Maymun diyor kimindir diyor. Maymun da Allah'ındır diyor. Allah yarattı diyor. Ay neden gündüz gözükmez?
Işıktan dolayı. Gözükür de ışık kırılmasından dolayı olan bir şey.
Ha, var aslında orada, biz göremiyoruz.
Tabii ki. Terse de düşüyor olabilir.
Gece ışık azaldığı için görüyorsun.
İşini, ismini söylemeden anlatır mısın?
Çimento.
Abi direkt belli oldu ki. <laughs> Sen?
Yüzüne takılan bir şey.
Yan yana geçmemiz lazım. İlk insan nereden gelmiştir sizce?
Havva ve Adem'den.
Başka ne olabilir? Sen maymundan geldiğimize neden inanmıyorsunuz? Maymunlar evrimleşti mi? Biz evrimleşmiş olabilir miyiz?
Yok be ablacığım, ben <laughs> evrim geçirecek.
Öyle diyorlar.
Ya boş ver, dertlere bakma.
Peki ay neden gündüz gözükmüyor?
Ya ben bu kadar bilgi bilsem zaten fen lisesi okurdum <laughs> yani.
Adem'le Havva'yı biliyorsun da bunu niye bilmiyorsun?
Ay gündüz gözükmüyor, güneş niye gece gözükmüyor? Allah bilir yani onu. <laughs> Biz bilemeyiz.
Güzel cevap. Ha? Ben buraya niçin çıktım? Neden çıktım? Neyle çıktım? İnanılmaz ya. <laughs> Yapamam. İnanılmaz ya.
Sağ olun, iyi olmaya çalışıyoruz.
İlk insan sizce nereden gelmiştir?
Ya benim düşüncelerim biraz farklı. Bence aslında belki yani uzaydan falan geldiğimiz öyle bir olumsallık olabilir yani.
Biraz anlatabilir misiniz? Açıklayabilir misiniz kısaca mesela?
Bence yani şimdi tarihsel şeylere baktığımızda mantıklı olmayan yani şeyler var. Tarihi eser. Yani insanlar neden yer altında yaşamak istemiş? Acaba bir şeyden mi saklanıyorlardı? Bir şeyden mi kayıp? İşte insanı düşündürüyor öyle.
Değil mi?
Ondan sonra bazı heykeller var, üç gözlü falan.
Açıklanamayan şeyler olduğu için kafa karıştırıyor. İlk insan nereden gelmiştir?
İlk insan taş devrinden gelmiş.
Taş devri. Güzel cevap. Herkes farklı cevap veriyor. Gündüz ay neden gözükmüyor?
Çünkü bu insanlar ayı gördüğü zaman şoka giriyor.
<laughs>
Aynen öyle bir özellikleri var, lanet olsun. Ayı gördüğü zaman şoka giriyor, güneşi gördüğü zaman bayılıyor. Anladın mı? Öyle bir tipleri var yani. Bu insanları ben zaten çözemedim. Anladın mı? İnsanlardan farklıyım ben. Normal insanlardan farklıyım yani.
Farkı ne abi?
Abi ben uzaylıyım diyecek halim yok. Ben neyim biliyor musun? Ben insanları var ya çözen bir insanım.
Mesleğini, ismini söylemeden anlatır mısın?
Mesleğim sabahtan akşama kadar insan dolandırmak. Yani öyle bir özelliğim var. Dolandırmayı seviyorum. Saygıdeğer bir şekilde seviyorum hem de. Dolandırmadığım adam kalmadı yani. Her yerde. Eskişehir'de, Ankara'da, İstanbul'da, Bursa'da her yerde dolandırırım. Değil mi abi? Aynen.
Peki abi mesleğinin adı ne?
Dolandırıcılık dedik ya be, Allah Allah.
Abi ben ciddi. <laughs>
<laughs> Kendine iyi bak.
Hoşçakalın. Kendinize dikkat edin. Şu an maymunlar neden insan olmuyor o zaman?
Ama şimdi yeterince var. 8 milyar insan var. Onları da alırsak nüfus çoğalacak.
Diyorsun. Peki abi gündüz ayı neden göremiyoruz?
Bazen görüyoruz ama.
Görüyor musun sen?
Evet, bazen denk geliyor.
O zaman neden göremiyoruz göremediğimizde? Görmediğimizi düşündüğümüz için mi görmüyoruz?
Işığı kapatıp yatıyorlar yani olabilir.
Abi beyinler tertemiz şu an. Mesleğini, ismini söylemeden anlatır mısın?
Sabahları kahvaltıda içtiğin şeyi yapıyorum ben.
Çaycı.
Evet.
Nice anladım. Sağ ol abi. İlk insan nereden gelmiştir sizce?
Vallahi bu çok evrime girdi ya. Vallahi ben planktondan gelme diyeceğim. Öyleydiyse planktondan geldi diyeceğim o zaman.
Öyleydiyse.
Ben artık insanın nereden geldiğiyle ilgili de bir fikrim yok. Bu kadar çirkin şeyler görüyorum. Nereden geldiler hiçbir fikrim yok. Gittiği yer de hiç doğru bir yer değil onun için.
Soracak, gel şuraya. Çok güzelsin şu an.
Lay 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 lay.
Bak çok basit. Muhabbet edeceğiz. Size de soracağım. Gitmeyin ya. İşini, ismini söylemeden anlatır mısın? Bana zarar <laughs> Yağmur. Wow. Tekrar. Şunu şey yapayım mı buna? Bismillahirrahmanirrahim. Ver. Korkarım ondan. Hazır mıyız? <laughs> Kalp krizi geçirdim. <laughs> Merhaba.
Lay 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 lay.
Hep birlikte.
Lay.
Nasılsınız?
Süperiz.
Sizce ilk insan nereden gelmiştir? Uzay diyen var, evrim teorisi diyen var, plankton diyen var. Her şeyi söylediler.
Adem Aleyhisselam.
Ben insanların var olduğuna inanmıyorum. Hepimiz bir simülasyonda yaşıyoruz. <laughs> Sence?
Ya ben bilmiyorum.
İlk insan Adem Aleyhisselam. Bitti net yani. Bu net. O yok uzaydan gelmiş, yok oradan. Hikaye bunlar ya.
Ay neden gündüz gözükmez?
Gündüz gündüzdür, gece gece. Gecenin özelliği başkadır, gündüzün başka canım.
Hipnoz oldum şu an. Mesleğini, ismini anlatmadan, söylemeden anlatır mısın?
Hangisini? <laughs> Şimdi uçuyormuşsun. <laughs> Biyoenerji uzmanıyım. Biraz kuantum diyelim. Ya onun haricinde sakin kolaylaştırıcısıyım. Daha ne olsun?
Daha ne yani?
<laughs> Kimse sana negatifi yükleyemez. Sen kendin ona izin verirsin bence. Hayat çok güzel ve çok kısa.
Çok sevindik. Güzel bir sohbet.
Hepinizi.
Size görüşürüz.
Görüşürüz.
Altın Sofra'nın katkılarıyla sunduğumuz Ayvalık'a Sorduk programımızın sonuna geldik. O zaman haftaya görüşmek üzere.